Evet, anne duy sesimi yalvarıyorum diyelim kardeşlerim, canlarım benim. Hepinize gelsin kardeşlerim, canlarım benim. Anne, anneciğim, annem duy sesimi yalvarıyorum. Anne, anneciğim, annem duy sesimi yalvarıyorum. Kulağım sağırdı, gözüm kör sanki. Ne olur, ne olur bağışla beni. Sakın sorma bunu bana, neyin nesidir? Bu benim gönlümün efsanesidir. Buluşurduk, kavuşurduk, koşuşurduk fıkırlarda, bu benim ömrümün hikayesidir. Anne, anneciğim, annem duy sesimi, oh, yalvarıyorum. Anne, anneciğim, annem duy sesimi, oh, yalvarıyorum. Anne, anneciğim, inanma derdi her duyduğuna. Anne, anneciğim, güvenme derdi her gördüğüne. Bu nasıl dünyanın her şey tersine sevelim.